Memati, yarın öğle namazına uğurlayalım dayıyı. Eski dostlarına, ahbaplarına, sevenlerine, kim varsa haber salın.
Olur abi. Kahveyle konuştum. Dolup taşıyormuş zaten.
Ben anneme haber vermedim Polat abi. Şimdi kalkar gelir melir kış günü. Perişan olur.
Alıştıra alıştıra söyle Erhan. Televizyonda duyarsa daha fena olur.
Köye telefon açtım. Vericileri bozdurdum. Bir hafta ajansları bile ne dinleyebilirler ne seyredebilirler.
Öbür heriflerin cesetlerini bırakarak iyi mi yaptık abi?
Alacak halimiz mi vardı Abdülhey?
Abi bizim o herifleri kaldırdığımızı duyarlarsa ne yaptığımızın peşine düşen çok olur.
Mafya geçmişi konuşmaz Memati. Kabadayılık bitti. Sonuncusu yarın öğle namazında gidiyor.